Gündemle devam edeceğiz. Soykırımcı İsrail esir aldığı Filistinlilere acımasız işkenceler uyguluyor. Daha önce Filistinli tutsaklara yönelik idam cezası getirilmesini öneren İsrail'in aşırı sağcı Ulusal Güvenlik Bakanı Itamar Ben-Gvir şimdi de Filistinliler için timsahlarla çevrili bir tesis kurulmasını önerdi. Öte yandan İsrail basını vahşette sınır tanımayan ordunun yaklaşık on bin yedek askeri evlerinde de silahlandırmayı planladığını yazdı.
כן, אני רואה.
Soykırımcı İsrail insanlığa karşı adım atmaya devam ediyor. Gazze'de işlenen soykırımda hukuksuzca masum Filistinlileri esir alan işgalciler vahşette sınır tanımıyorlar. İsrail'in aşırı sağcı Ulusal Güvenlik Bakanı Itamar Ben-Gvir, Filistinli tutsaklar için timsahlarla çevrili bir tesis kurulmasını önerdi.
המקום בו הוכחנו שאפשר לעשות ריבונות.
Ben-Gvir'in bu öneriyi geçen hafta İsrail Cezaevi Servisi Müdürü Kobi Yakobi ile yaptığı durum değerlendirme toplantısında sunduğu aktarıldı. Hapishane için önerilen yerin İsrail'in kuzeyindeki Hamat Gader bölgesine yakın olduğu belirtildi. Ben-Gvir daha önce de masum Filistinli tutuklulara idam cezası getirilmesini önermişti. İsrail Meclisi'nde ilk oylamadan geçen yasa tasarısının ikinci ve üçüncü oturumlarının önümüzdeki günlerde yapılması bekleniyor. İsrail basınına göre hapishanelerden sorumlu olan Ben-Gvir'in göreve başladığı iki bin yirmi iki yılı sonundan bu yana cezaevlerinde yüz on masum Filistinli hayatını kaybetti. Öte yandan İsrail basını soykırımcı ordunun yaklaşık on bin yedek askeri evlerinde de silahlandırmayı planladığını yazdı. Söz konusu plan ordunun yaklaşık bir yıl önce kurduğu yedek askerlik görevlerini tamamladıktan sonra tekrar gönüllü olan kırk ila altmış yaşlarındaki yaşlı yedek askerlerden oluşan David Tümeni tarafından şekilleniyor. Buna göre tümendeki her bir askere tam dolu şarjörler, kask ve savaş yeleği ile birlikte bir de tüfek verilecek.
למחסנית שנקראת מגשיב.
Bu durum tümendeki yedek askerlerin evlerinde yıl boyunca duracak uzun namlulu bir tüfeğe sahip olmaları anlamına geliyor. Plana göre bu yedek askerler üniformalarını yılda sadece birkaç hafta giyecek. Bu da tüfeğin çoğu zaman kişisel eşyaları olarak kalması, kendilerinin ise tam olarak sivil olması demek.